Merhabalar, Kültürhane Kent Rasathanesi'ne hoş geldiniz. Ben Ulaş Bayraktar, Ezgi'lim Bakça ile birlikte yine huzurlarınızdayız. Geçen hafta da duyurmuştuk. Artık yavaş yavaş bir sezon arası versek mi, e, ya bir dinlensek, bir böyle nadasa mı bıraksak e, Kent Rasathanesi'nde Kültürhane ile birlikte diye düşünürken bu son programı biraz daha enteresan bir teknikle ve farklı bir kurguda yapalım istedik. Çünkü bu hafta kent kent dolaşıp kentsel politikaları konuşmayacağız. Onun yerine bir filmi izleyeceğiz beraber. Yani izleyeceğiz derken birlikte izlemeyeceğiz de üzerine konuşacağız. Dolayısıyla şimdiye kadar izlemeyenler varsa burada kesmelerini tavsiye ederim. Çünkü bayağı spoiler vermemiz gerekecek. Bu film üzerine kentsel öğeleri teşhis ederken haliyle filmin akışına, filmin karakterlerine ve filmin olaylarına da değinmemiz gerekecek. Dolayısıyla ağır spoiler içerecek bir program olacak. İzlemeyenleri şimdiden uyarmış olalım. Filmimiz Faruk, iki bin yirmi dört yapımı Aslı Özge'nin bağımsız bir belgesel, mockumentary, bir meta film diyebileceğimiz farklı kategorilerle ilişkilendirilebilecek bir uzun metraj filmi. Çok fazla festivalde gösterildi. Hatta Berlinale'den de Fipresci ödülüyle döndü. Güçlü bir kadro. Kendisinin haricinde babası Faruk Özge de oynuyor. Derya Erkenci, Gönül Gezer de oynuyor. Emre Erkmen görüntü yönetmeni, Karim Sebastian Elias müziklerini üstlenmiş, Andreas Semland kurgucu ve Seyhan Kaya'nın yapımcılığında e, seyirciyle buluşmuş bir film. Şu anda Mubi'de gösteriliyor. Tavsiye ediyorum. Yani Faruk amca doksan yaşını aşmış bir İstanbul beyefendisi olarak o yıllarını verdiği, eşiyle mutlu bir yaşam sürdüğü, kızını büyüttüğü evi bu kentsel dönüşüm belasından dolayı terk etmesi gerekiyor. Ama onun süreci de yani komşularıyla, müteahhitle, işte farklı kamu kurumlarıyla olan ilişkisi de filmde çok akıcı bir şekilde, keyifle izlenebilecek bir formatta akıyor. Dolayısıyla aslında çok aşina olduğumuz bir hikaye. İstanbul'da şu anda birçok yerde, birçok mahallede bu tür kentsel dönüşüm geçirmiş, geçirmekte olan ya da geçirmesi tartışılan bina ve onların sakinlerinin hikayesi anlatılıyor. Faruk amcanın işte böyle artık yavaş yavaş ömrünün sonbaharında o kentle ilişkisi, komşularıyla, akrabalarıyla olan ilişkisi de ele alınıyor. Fakat filmi acaba farklı bir şekilde okuyabilir miyiz diye bir soru düştü. Yani ben filmi ilk izledikten sonra da e, çok çok beğendim. Sonra bunun üzerine acaba burada bana bu kadar anlamlı gelen, keyif veren Anlatının altında başka bir hikaye mi var? Acaba onu mu, ona dair mi benim bu mutluluğum, keyfim diye düşünürken bir anda böyle farklı karakterler ve e, filmin kurgusu başka bir boyut kazandı. Bunu işte Mersinefil Derneği'nin üyeleriyle birlikte uzun uzun tartıştık. Onlar da başka başka boyutlarla yaklaştılar. Hani bağımsız sinema üzerinden, bellekle ilişkileri üzerinden sevgili arkadaşlar, hocalarımız başka açıklamalar getirdi. Ama ben birazcık buranın kentlerin, yani sadece bir bir kentteki geçen kentsel dönüşümün e, mağduru, işte bunun faili bir yaşlı amcanın hikayesi değil, aslında bizatihi kentin hikayesi gibi geldi. Çok fazla da uzatmayayım lafı. Ben sanki Faruk filmindeki Faruk amcanın İstanbul'u sembolize ettiğini düşünüyorum. Yani o işte e, çok doksan yıl yaşını aşmış, gerçekten de öyle yani normal hayatta da doksan yaşını aşmış bir amcamız, Faruk amcamız. Hepimizin çevresinde umarım vardır böyleleri. Allah uzun ömür versin, hepsine sağlık versin. Onun kentle, diğerleriyle olan ilişkisini görüyoruz ama aslında o o büyük bir maziden, maziye sahip, yaşamış, görmüş, geçirmiş, artık yavaş yavaş da ana gündem maddesi sağlık sorunları, ölüm olan bir, e, bir, bir yaşlı amca karşımızda ve bu amca aslında e, bence İstanbul'u e, temsil ediyor gibi geldi bana. Yani tam e, artık ağzımdan baklayı çıkarayım. Bence e, İstanbul'da yaşayan Faruk amcanın hikayesi, bu Faruk amcanın filmindeki e, Faruk karakteri bence İstanbul'un ta kendisi. Tıpkı Faruk amca gibi İstanbul'da kadim bir uygarlığın e, mekanı, uzun yıllar imparatorluklara başkent yapmış, çok farklı iktidarlar görmüş, çekişmeler görmüş, görmüş, geçirmiş ve şu anda da tıpkı e, Faruk amcanın hayatının gündemindeki sağlık sorunları, ölüm gibi İstanbul'da böyle o beklenilen depremi e, gündeminde hep tutan ya da tutması gereken, bunun böyle bir takım uyarılarına e, yaşayan, bunu gündeminde tutan bir takım yıkılan binalar, kentsel dönüşüm projeleri aslında hepsi işte yaşlanan bir insanın ölümle olan ilişkisini gösteren, ona paralellik taşıyan bir olgu gibi geliyor. Yani ömrünün sonbaharındaki Faruk amca o kaçınılmaz depremi bekleyen İstanbul'a benziyor. Fakat buna rağmen işte bunun içinde o İstanbul'da herkes bunun gündeminde olduğu halde birazcık da herkes kendi işinde gücünde. Yani bütün siyasiler de, yöneticiler de, oranın sakinleri de böyle gündem oluyor. Sonrasında aynı hayat devam ediyor ve Faruk amcanın yalnızlığıyla İstanbul'un bu ölümü beklerkenki yalnızlığı da birbirine paralellik şey yapıyor. Filmde böyle Faruk amcanın kalabalıklar içinde yalnız dolaştığı, işte Kadıköy meydanda, iskelede, çarşıda karşıdan karşıya geçerken gördüğümüz anlar İstanbul'un kendisini anlatırken İstanbul'un ruh halini de bence birazcık temsil ediyor. Onun haricinde böyle bütün bu yaşlı, yorgun, görmüş geçirmiş ve tedirgin ruh haline rağmen Faruk amca hala o gençliğinin e, kıpırtılarını yaşıyor. Kendisi böyle tek başına kafa çekip e, dansöz Asena ile birlikte göbek atacak ve işte o güzel kadınların bedenlerine karşı cinsel bir arzu duyacak kadar da canlı. Hala öyle bir o yaşlı bedenin içinde kıpır kıpır, capcanlı bir, e, bir ruh da var. Tıpkı İstanbul gibi. Bütün bu karmaşasına, işte tehditlere, sorunlara rağmen İstanbul'un inkar edilemez, hepimizin bildiği bir dinamizmi var, bir yaşam sevinci var. Orada olmayan, diğer kentlerde çok da rastlamadığımız bir heyecanı var. Ve aynı zamanda da bütün bunlar bir bellek tartışmasını getiriyor. Yani Faruk amcanın evden taşınmadan önce eşyalarını elden geçirmesi, onların bir kısmını mecburen e, tasfiye etmesi gibi İstanbul'da mütemadiyen binlerce yıllık belleğini üstünden geçen, bunun fazla da kıymetini bilemeyen, böyle bir kent kırıma uğrayan bir tarafı var. İşte tarihi semtlerinden geçen bulvarlar yıkılıp üzerine çirkin binalar yapılan e, tarihi e, yerler. Ama buna mukabil işte son dönemde canlandırılan, yeni işlevlere kavuşturulan bir takım mekanları da var. Dolayısıyla Faruk amcanın o taşınırkenki bellekle ilişkisi, onların kıymetini bilmesi, aslında anlamsız gibi görünen objelere yüklediği anlamla İstanbul'un güncel tartışmaları içinde hani böyle o tarih, hani çanak çömlek diye geçtiğimiz tarihin bir kentin hafızasında, belleğinde ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla Faruk amca işte bütün o yaşlılığı, yaklaşan ölümü, belleği, dinamizmiyle aslında belki de İstanbul. Bunun karşısında kızı, kızı Özge'yi de, hani bunu zorlama bulabilirsiniz ama bana Ankara'yı temsil ediyormuş gibi geliyor. Ankara demeyelim ama merkezi hükümet diyelim. Çünkü işte normalde o vesayet ilişkisiyle bağlı iki organ, merkezi hükümetle yerel yönetimler, burada bazen velayete dönüşebiliyor. İşte son dönem devam eden kayyum uygulamalarındaki gibi aslında böyle yerel yönetimlerin o e, özelliğine, bağımsızlığına müdahale eden bir merkezi hükümet biliyoruz. O merkezi hükümet işte mali açıdan sıkıntıya sokuyor, bir takım yetkileri alıyor, bir takım e, müdahalelerde bulunuyor. Tıpkı işte Aslı'nın filmdeki e, rolü gibi. Çünkü ikili bir rolü var. Bir yandan o Faruk amcanın kızı olarak yer alıyor. Onunla olan konuşmaları, tartışmaları, e, diyalogları, onun e, karşılıklı sevgisini görüyoruz. Ama öte yandan da Aslı Özge aynı zamanda filmin yönetmeni. Bunu sadece teorik olarak görmüyoruz. Filme yaptığı müdahalelerle de görüyoruz. Zaman zaman filmde görünerek e, Faruk amcaya komutlar veriyor, telkinlerde bulunuyor, onu uyarıyor, kızıyor. Yani tıpkı böyle bir yerel yönetimleri azarlayan merkezi hükümet gibi öyle yapma, böyle yap, oraya bakma, buraya yap, yeniden yap.
Ya öyle demedik mi diye hani böyle bir şeyi de var, bir hani hangisi veli bazen onu anlamakta zorlanıyoruz. Dolayısıyla Aslı Özge hem e, babasıyla olan ilişkisi hem de filmin başrolündeki yönetici olarak da Ankara'ya benzeyen bir tarafı var. Zaten filmin sonuna doğru işte ağır spoilerlardan biri de bu. Yani kendi projesi için, işte kendi filminin finansmanı için o e, Faruk amcanın evini satacak kadar bencilleşebiliyor diyelim ya da kendi gündemini yapmış oluyor, ona söylemiyor. Bunu başkasından öğrenen Faruk amcanın acısını görüyoruz. İşte o yerel, yerel yönetimlerin, kentlerin e, bağımsızlığına müdahale eden merkezi hükümet gibi Faruk amcanın kızı Aslı veya yönetmen Aslı'nın e, filme müdahaleleri bana e, merkezi hükümetin kent yönetimleri üzerindeki e, müdahalelerini hatırlatıyor gibi. İşte İstanbul'u satmalı yazıyordu Çağlar Keyder yıllar önce. İşte İstanbul'u satamıyor ama İstanbul'un evini, Faruk amcanın evini satan bir e, Ankara yerel yönetimler var diyelim. E, üçüncü bir karakter, yani böyle merkezi hükümet yerel yönetimlerden bahsediyorsak siyasetçiler de olması lazım. Onu da Faruk amcanın komşularında buluyoruz biraz. Bu kentsel, e, kentsel dönüşüm gündemiyle işte farklı projeler, farklı müteahhitlerin tarafları ayrışmış belli ki. Ve bu taraflar birbirlerini suçluyorlar, birbirleriyle gerginlik yaşıyorlar. Böyle bir takım saray göndermelerini de içeren böyle karşılıklı sataşmalar var. Üzerine üstüne üstlük yani bu sataşmalar herhangi bir e, apartman toplantısında değil, cenaze töreninde bile yapılabiliyor. Yani o e, gözü dönmüş e, karşıtlık, gerilim, düşmanlık cenaze töreninin o sükunetini ihlal edecek boyutlara varabiliyor. Dolayısıyla o yerel siyasetçilerin kendi gündemleri, kendi çekişmelerinin işte oradaki e, kentlerin öncelikli e, gündemleri veya e, sorunlarından azade bir şekilde yürüyor, kendine menkul bir şekilde yürüyor olması da bence komşular tarafından temsil edilmiş gibi. Filmde kendine oynayan, yani temsil ettiği şeyle oynadığı şeyin aynı olduğu karakter bence müteahhit. Hiçbir e, sembolizm falan gerektirmeden müteahhit, orada da müteahhit, dışarıda da müteahhit. Tek gündemi bu kentsel dönüşüme girmiş bir binayı alarak bir takım yasal e, yasal ayrıcalıklar, imkanlar, hibe kredi imkanlarıyla aslında o kendi ekmeğinin derdinde. Oradaki insanların ne istediği, nasıl bir hayatı özlediği, neyi geride bıraktığıyla çok ilgilenmiyor. O yasal boşlukları kullanarak mescidi, fitness salonu gibi, balkonu, Fransız balkonu gibi göstererek o yasal boşlukları kendi çıkarına uygun olacak bir şekilde uyarlıyor. Bunu da açık açık söylüyor. Benim derdim size daha güzel bir ev sunmak değil. Ben burada para kazanmaya çalışıyorum bu kentsel dönüşüm projesinden diyor. Dolayısıyla o işte müteahhitin somut kentlerimizde oynadığı rolle Faruk filminde oynadığı rol çok birbirine benziyormuş gibi geldi. Son olarak işte bütün bu gündelik e, cari çekişmenin, bu girdabın içinde gençler var.
İşte o kent hakkını, kentin o yeşil alanlarını, kamusal alanlarını savunan e, gençlere ve onların itirazlarına, onların tepkilerine de filmde yer yer e, şahit oluyoruz. Bu da işte bütün bu yaşlı kentin üzerindeki bu gündelik çıkarların kavgasının haricinde kalmış, orayı yaşanabilir, ekolojik, e, demokratik, kamusal bir yer yapmaya çalışan aktörleri de o gençlerin e, şahsında görüyoruz diyelim. Daha fazla uzatmayalım, daha fazla spoiler vermeyeyim. Yani Aslı Özge'nin böyle bir meramı var mıydı bilmiyorum ama Faruk filmi, Faruk amcanın hikayesi Türkiye kentlerinin işte merkezi hükümetle, siyasetçilerle, işte bir takım rantçılarla ilişkisini ve gençlerin buna müdahil olma denemelerini sembolize ediyor gibi geliyor bana. Belki bizim hayal gücümüz, belki bizim abartmamız ama her şeye rağmen böyle izlemeseniz bile e, tam seyirlik, çok keyiflik bir film olmuş. E, tebrik ve teşekkür ediyoruz. Başta Aslı Özge olmak üzere bütün ekibe ve Faruk amcaya daha uzun uzun ömürler diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim.